Evet, hepinize tekrardan merhaba ve bugün Ultra Custom Night'a kaldığımız yerden devam edeceğiz. Size şunu söyleyeyim mi? Bak, ben bu oyunu daha dün gibi hatırlıyorum. Ee, peki. Şu anda oyunun en son sürümü yerine iki yıl önceki rastgele bir sürümünü oynuyorum. Peki neden mi? Bence bunu sormayın. Bunu bir kenara koyarsak oyunu kendi arzularımıza göre şekillendirebildiğimizi biliyor muydunuz? Muhtemelen bilmiyordunuz ama şimdi beraber görelim. Ben bu ana menüden çok sıkıldığımdan artık bir şey yapacağım. Şimdi bak, burada menü theme denen yerden ben buradan Neon Stars'ı seçiyorum, tamam mı? Sonra varyantını iki yapıyorum. Geri gidiyorum ve bu oyuncu koltuğu renklerine sahip ihtişamlı arka plana rast geliyoruz ki açıkçası ben burayı bayağı sevdim ya. Bu arka plan çok hoşuma gitti. Yani oyunda böyle bir güzellik var. Ana menüyü istediğimiz gibi ayarlayabiliyoruz. Hani hem de bayağı bir şey eklenmiş lan. Şu Freeze Rage neymiş acaba? Oo lan. <laughs> Bak şurada palmiye ağacı var ya, o bana direkt G T A Vice City'yi hatırlattı. Onun dışında bak, bizim için en güzeli Circus Rama iki arkadaşlar bana kalırsa. Yani sizi bilmem de ben Circus Rama ikiyi çok seviyorum. Hani robotların zorluğunu bir yapmadan dahi silüetlerini buradan görebiliyorsunuz. O yüzden bu ana menüyü seviyorum. Her neyse. Ben impostersız bir geceye girmem imkanı yok ama önce benim yapmam gereken bir challenge var. O challenge'ı yapmam lazım. Bugün herhangi bir şeye girişmeden önce ben bu D D challenge'ını yapmak istiyorum. Daha doğrusu buradaki adıyla Exor Challenge. Şimdi D D'nin zorluğunu bir yapınca yani neler olacağını beraber görelim. Şimdi geceyi hafife almaya gerek yok. Oh, tamamdır. Şöyle bir bekleyelim bakın. Birazdan D D çıkacak. Aha, çıktı bile. Bu D D de değil bak, direkt Exor. Hani Ultimate Custom Night'ta ellide yirmi modunu açınca böyle birisi çıkıyordu ya, aynı onun gibi bak. Bir tane karakter ekledi ve onun zorluğunu yirmi olarak ekledi, düşün. Aa, durmaksın geliyor oğlum. <laughs> Şimdi aha, Vent'e iki kişi eklemiş. Neymiş lan? Bak, bir Endo eklemiş, bir de Mangle eklemiş. Bir dakika. Ve Endolar sürekli ürüyor mu, ne oluyor lan? üç tane Endo çıktı şu anda. Allah Allah, gariptir. Neyse, şu duct sisteme bakalım. Light sistemde bir şey var mı? Yok gibi. Task'te bir şey yok. Oğlum ben buraları hiç bilmiyorum bu arada. <laughs> Bak bu G P S sistem neymiş? İlk defa görüyorum ben bunu ya. Ya Golden Freddy'ye ben nasıl öldüm ya? <laughs> Bu arada Golden Freddy'nin böyle garip bir e, dokusu var. Baksanıza. Bildiğin Purple Guy'a dönüşüyor. Neyse bakalım hangi karakterler eklemiş. Gece başladığından bu yana sadece beş tane robot eklemiş. Phantom Mangle eklemiş. Tamam, o çok büyük sorun değildi. Adventure Endo bir eklemiş, bak düşün. Bak bu bunlar sıkıntılıymış abi. Aslında ölmemiz iyi olmuş çünkü ben bunlarla başa çıkabilir miydim bilmiyorum. Yani zaten ben buradaki karakterlerin birçoğunun mantığını bilmiyorum ki. Deskman diyor oğlum. Ben Deskman'ın mantığını nasıl anlayayım? İyi, ne yapalım biz şu challenge setten Exor Challenge'ı yeniden girelim bakalım. Ben bu geceyi yapabileceğimizi düşünüyorum. Hmm, şimdi bakalım. Vent sisteminde kimse yok. Ee, boru sisteminde kimse yok. Işık sisteminde de kimse yok.
Ya bu G P S sistemini kullanmasını zaten bilmiyorum. Ne? Pizza niye çıktı karşıma? Emin değilim ama tamam. Oğlum pizza görüşümü engelliyor lan. Heh. La. What the fuck? Bu pizza neymiş abi ya? Ha, Minirenalar gelmiş herhalde, bilmiyorum şu anda. Oksijenimiz azalıyor. Ben önümü göremiyorum abi. Abi lütfen çek. Abi öldük. Neyse hadi bunları boş verelim biz. Yine kaldığımız yerden devam edelim. Aha, Nightmare gelmişti az önce. Vay be, sonunda bildiğimiz bir karakter eklendi oyuna. Peki. Abi bir dakika, Ba- Baby eklendi oyuna. sekiz diyor. Bastım sekiz, bir, dört, yedi, sekiz. Oğlum bu ne zaman bitecek lan? Baby'nin minigame'ini herhalde gece bitmeden bitirmemiz lazımdı. Heh, bitti tamam. Baby minigame bitti de. Lan! Bu herif ne? Bir dakika, bir tane yeşil bir şey beni izliyor şu anda. Bak yeşil bir fare. Gariptir. En sonunda öldük. Bak bu neymiş mesela, ofisimizin önünde duruyordu. Bunun ismi Thedor'muş ve diyor ki kamerayı indirip kaldırdığımızda bu ara sıra hareket edebiliyormuş. Hareket ettiğinde burnuna basıp bunu devre dışı bırakmamız lazımmış. Zor bir karaktere benzemiyormuş. Bak bizi öldüren şuydu. Virtual Toy Freddy. Senin ben. Ah. Neyse, Show Stage kamerasında duruyormuş. Bu herifi durmaksızın kameradan izlememiz lazımmış. Yoksa bizi öldürüyormuş. İyi ya, aslında bu Exor Challenge'ı ben sevdim çünkü yani yeni karakterlerle tanışıyoruz yavaş yavaş. Oo, Promo Springtrap diyor. Oğlum herifi, herif yağlı güreşten çıkmış gibi gözüküyor ya. Haksız mıyım? <laughs> Oğlum yine Mangle ekledi. Bugün ikinci, üçüncü kere Mangle'ı falan ekledi bu adam. Şimdi ben şuradan bir Dead Coin alacağım. Denk geldim bir robota kullanacağım onu. Aa, oo. Maske takınca bir göz çıkıyor karşımıza. Tam onun mantığını biliyorum. Maske takınca şu göze çok fazla bakmamamız lazım. Yoksa ölüyoruz. Yani maskeyi uzun bir süre takamayız istesek de. Şu anda ekranın sağ alt tarafında bir tane loading resmi çıktı. Ne? Lan <laughs> hiç anlamadım ama orada bir geri sayım vardı. Ondan geriye doğru sayıyordu ve Golden Freddy'yi öldük. Neymiş o? Onu çok merak ettim. Bir bulalım onu. Neymiş acaba ya? Ha bu arada lafı açılmışken bak, maskeyi takınca karşımıza bir tane göz çıkıyordu ya. O gözün çıkmasının sebebi bu robot. Bu herifin gözüne bakmamaya dikkat etmemiz lazım, yoksa bizi öldürüyormuş. Bak ben şunu öldüm. Neymiş bu? Yüklenme ekranı Freddy'si. Bunun mekaniği o kadar absürt olduğundan böyle bir paragraf yazısı varmış bunun. Bunun mevzusu şu şekilde. Golden Freddy'nin gri hali ekranın sağ altında belirip geri sayım başladığı esnada orada bir simge belirecek, işte ya kapı simgesi ya fan simgesi vesaire. O simgelerin bize söylemek istediği bir şey oluyor. Mesela yeşil fan simgesi olunca geri sayım sıfıra ulaştığı esnada fanın muhakkak çalışıyor olması lazım. Yoksa ölürüz. Mevzu bu kadar basit.
Şu anda oyunda yedi tane karakter var ve ben hiçbiriyle karşılaşmadım. Sadece Ballora ile bir karşılaştık az önce. Dördüncü kata bakalım. Bak burası Sister Location mekan. Ne? Niye, <laughs> niye öldüm? En son bir tane gökkuşağını gördük. Five Nights at Freddy's World oyunundaki gökkuşağını gördük ve End of the demo dedi. Ne? Ben sırf bunun yüzünden mi öldüm? Diyor ki eğer bu karakter oyuna eklenirse saat ikiden önce Prize Counter'dan, yani hediye köşesinden oyunun tam sürümünü almalısın, yoksa oyun saat ikide biter ve geceyi geçemezsin diyor. Ne kadar da iğrenç bir şey ya. O Ballora'nın skinine bakın bir de. Ballora'nın ikinci dokusu bildiğin şey şu. Undertale'dan bir tane karakter. İsmini bilmiyorum çünkü oynamadım. Hocam hep bildiğimiz karakterler eklenmiş ama ben yine yine öldüm ya. Yine kaçışım yok. <laughs> Çocuk Mary'i bile eklemiş. Five Nights at Candy serisine karakter bile eklemiş. Bu Exor Challenge çok berbat bir şey. Ben Exor Challenge'ını gerçekten bitirmek istiyorsam gideceğim, oyunun ilk sürümünü indireceğim. Çünkü oyunun ilk sürümünde sadece yüz karakter vardı. Ve birçoğunun mantığını biliyorum ama bak burada beş yüz yetmiş yedi tane karakter olunca hangi karakterin ekleneceğini bilmiyorsun ve yarıdan fazla karakterin mantığını ben hala bilmiyorum, çözemiyorum. Pekala, şu anda bildiklerimizi bir kenara bırakalım. Ve bir tane kupayı nasıl alacağımızı arkadaşlarımız yorumlara yazmış. <laughs> Ki bu yorumlar neredeyse iki yıllık bu arada. <laughs> iki yıl önce ekran görüntüsünü almıştım. Neyse. Yani rastgele birisini ekleyeyim bu geceye. Kimi ekleyeyim abi? Bonnie'yi ekleyeyim, tamam mı? Hatta dokusunu değiştireyim. <laughs> Şöyle bir dokusu olsun Bonnie'nin. Geceye girelim ve bizden istenilen Easter egg'i yapalım. Ben şimdi üçüncü kata gittim. Bu yedinci kamerada Balloon Boy posterinin burnuna dokun diyorlar da Balloon Boy nerede lan? Hayır, şurada. Bunun burnuna basarsam. Heh, başardım. Oğlum gizli mini game buldum. Aha. Tamam. Sağdan ya da soldan iki taraftan da gideceğiz, tamam mı? Daha doğrusu okun tersine gidelim ilk önce. Hop. Lan oğlum bu, bu mini game çok uzun sürecek gibi. Şimdi birisi demiş ki okun ters yönüne gidersen çıkış bulacaksın. O çıkıştan gidersen oyun çökecek ve bir kupa alacaksın diyor. Ve bu dediğini yapalım şimdi. Aha, ağlayan çocuk. Aa. Çocuğa pastayı verdik ve oyun baştan başladı. Peki ben herhangi bir ödül kazanmadım. Kötü olmuş. Şimdi bu sefer mini game için tekrardan gireceğim. Hadi. Hadi dostum. Heh, başardım. Okey. Şimdi okun istediği yere gitsek mi bu sefer? Hadi bu sefer öyle yapalım. Oo. Bu balonlardan ötesine geçebiliyor muyum acaba? Merak ettim. Ah. Ne?
Acaba yukarı tırmanabiliyor muyuz böyle? O tırmanmamıza müsaade etmiyor. Peki. Eski yoldan gidelim hocam. Ulan bizi kandırıyor böyle şeyler sanki ama. Sağ taraf yemedi abi. Aha çıkış, çıkış, çıkış. Hop. Hop, çıkışa gidiyorum abim. Ve aha, Balon Boy'un sıfatı çıktı. Arkadaki müziği dinleyin. Five Nights at Freddy's üçte böyle bir müzik vardı yanlış hatırlamıyorsam. Aha, müzik takıldı. Ya ulan arkadaş, oyun çöktü ya. Şaka mısın sen? Az önce oyun çöktü ve bize hala Balon Boy ödülünü vermedi. Ben çok sinirlendim şu anda. Gir lan şu geceye. Heh. Abi bir dakika. Aha, ikinci girişimde ne oldu bu sefer? Yüklenmedi ama bir Spring Dog'un içine girdim herhalde şu. Ha, az önce ne oldu bilmiyorum da. Aa bak, Balon Boy ödülüm geldi artık buraya, tamam. Sorun çözüldü arkadaşlar. Artık challenge'lara geçebiliriz. Şimdi bana iki yıl önce <laughs> yine iki yıl önce birisi bir challenge vermişti ve o challenge'da şöyle bir şey var. Oyundaki bütün Springtrap ve Plush Trap'leri eklemiş adam. Şimdi onu ben yükleyeyim. Bak şimdi yükleniyor yavaş yavaş. Evet sayın seyirciler, şu anda oyunda bütün Springtrap ve Plush Trap'ler ekli. Bak şurada zaten bildiğimiz iki tanesi var. Aşağı inelim. Burada Five Nights at Freddy's World'deki Plush Trap ve Springtrap var. Tamam mı? Daha sonra aşağı iniyorum ve şurada değişik bir şey görüyorum. Nightmare Springtrap. Bu herhalde uydurma bir karakter, her neyse. Alev alan Springtrap var. Palyaço <laughs> Springtrap var. <laughs> Aa bak, burada bir tane bir şey varmış. Bunu eklememişler. Bu neymiş? Toxic Springtrap. Plush Trap Chaser var. Oğlum ne çok şey varmış lan harbiden. Bak bir de en son Lighting var. Vay arkadaş. Şimdi hepsinin mantığını okumakla başlayalım. Bu Lighting denen Springtrap sadece dikkat dağıtıcı birkaç efekt sağlıyormuş. Yani o bizi öldürmüyor. Ekranımızı indirdikten sonra Springtrap Junior masamızın üstünde olabilir diyor. Gitmesini de istiyorsak ekranı tekrardan kaldırmalıymışız. Yoksa öleceğiz. Daha sonra Plush Trap Chaser var. Borulardan geliyormuş bu herif. Ama işte bir sıkıntılıymış bir şekilde. Borulardaki kapakçıklar buna işlemiyormuş garip bir şekilde. Onun dışında burada Promo Springtrap var ki eğer bununla kamerada rast gelirsek ona bir süre bakacağız ki bize jumpscare atmasın. Yani eğer gece sıcaklığı yüz Fahrenheit'ın üzerindeyse bu çıkabilirmiş ve onu uzun süre bakarsak o kamerayı etkisiz hale getirebiliyormuş. Daha sonra Toxic Springtrap. Diyor ki ekranımızı her açıp kapatışımızda ofisimizin tabanında pembe pembe köpükler oluşacakmış, tamam mı? Eğer kabarcıklar çok fazla çoğalırsa Toxic Springtrap ortaya çıkacak ve eğer ortaya çıktığı vakit gözleri kırmızıysa ona bakmamamız lazımmış. Ondan uzak duracağız ama eğer gözleri beyazsa faremizi onun üzerine getireceğiz. Tamam mı? Yoksa ölürüz. Sonra alev alan Springtrap var. <laughs> Yalnız çok havalı durmuyor mu sizce de ya? Şuna bak. Ben çok sevdim onun görünüşünü.
Lumberco isimli kamerada bu herif yavaş yavaş ortaya çıkacakmış. Eğer ortaya çıkarsa da kamerayı yakacakmış, ortadan kaldıracakmış. Eğer bunun gelmemesini istiyorsak klimayı bir süre açık tutmamız gerekiyormuş. Daha sonra Mole Hair var, evet. İşte bu aradığımız şey Glitchtrap. Görmek istediğimiz karakter bu. Bu herif ne biliyor musunuz? Ofisimizde yavaş yavaş beliriyor. Belirmeye başladığı sırada bizim beş tane Fazcoin toplayıp ödül köşesine gidip o beş Fazcoin'de bir tane kaset almamız lazım. Tamam, kaset aldığımız sürece bu ofisimizde oluşmayı bırakıyor. Virtual Plushtrap için de şöyle bir şey yapacağız. Buna şok vereceğiz. Eğer kutusundan çıkarsa şok vereceğiz. Evet, Virtual Springtrap'in de karmaşık bir mekaniği varmış. Eh, <laughs> şaşırmadım. Yine bir paragraf yazı çıktı. Oo lan oğlum, ben bunu unuturum. Bu herif kesinlikle benim ölme sebebim olacağından ben onu oyundan çıkaracağım. Nerede lan o? Getirin bana. Ben, ben bunu çıkarıyorum. Hiç kusura bakmayın yani. Alışamam ben o karakteri. Gerçekten alışmam mümkün değil. Ve de beklediğimiz karakter Nightmare Springtrap. Sağdaki havalandırmada elini görürsek klimayla ısıtıcı arasında geçiş yapıp durmalıyız. Yoksa o kapıyı kapatırsak anında ölüyoruz. Yani tehlikeli birisi. Onun dışında şunlara bakalım. Adventure Springtrap, ona ışık tuttuğumuz sürece ofisimizin etrafında bir çocuk gibi dolaşacak, tamam mı? Koşturacakmış. Ama ışık tutmazsak koşmayacakmış ve eğer olduğu yerde uzun süre kalırsa, koşmazsa yüzde beş enerjimizi çalacak. Peki Adventure Plushtrap ne yapıyor biliyor musunuz? Vay anasına bak, diyor ki kameraların herhangi birisinde saklanıyor olacak. Eğer onu gece bitmeden bulamazsan seni öldürür diyor. Vay be. Sıkıntılıymış. Artık her şeyi öğrendiğimize göre girelim, değil mi? Öncelikle ah, şuna bak. Hakikaten koşuyor. Buna belli aralıklarla ışık tutmamız lazım. Çünkü ışık tutmadığım sürece bu koşmayı bırakıyor ve Glitchtrap ortaya çıktı. Bakın. Şimdi ben gideyim birazcık Fazcoin toplayayım. Şöyle topla abi. Bakın, Glitchtrap'in oluşmasını engellememiz için almamız gereken kasetler burada. beş Fazcoin'e satılıyor. Başka şöyle dört tane var. beş tane aldım. Şimdi beş tane Fazcoin'imi de şu kaseti bir kere aldım. Öldük. Öldüğümüz karakter buydu. Tamam. E, Prop Storage kamerasına bakmamız lazım. Gece başlayınca önce öncelikle bizim boru sistemine bir ses göndermemiz gerekiyor. Tamam, başlat. Şöyle bak bak nasıl da dolaşıyor. Şuraya gel. Heh, burada takılı kalsın o. Şimdi ben dördüncü kameraya gidiyorum. Prop Storage'a gidiyorum, tamam mı? Nerede o? He bak, Prop Storage burası. Bu arada burada Help var, B D Bob var. <laughs> Top havuzu falan var. Değişik bir yermiş orası. Her neyse. Şimdi Plushtrap'in saklandığı kutu burada. Bunu yoklamamız lazım. Eğer buradan...
Çıkacak olursa diyecektim. Springtrap senin zamanın sona erdi diyor. Evet, gerçekten haklısın. Koş yavrum koş. Heh. Ah, ah çıktı. Plushtrap çıktı. Nerede? Control Chuck ve kutusuna geri girdi. Böylelikle paçayı kurtardık. Light sisteme bakalım. Aha bak burada bizim Plushtrap'in bir tanesi var. Bekliyor. Ve yine bu herif çıktı. Gözleri beyaz olduğuna ona ışık tutuyorum ve gidiyor. Tamamdır. Bu kadar basit. Puh sana. Puh. Tamam, mekaniğini yeni öğrendiğim on beş tane robot olduğundan kavraması gerçekten uzun sürüyor. Bak ben yine bunu unuttum değil mi? Malhare iyice aktifleşti. Abi benim Faz Coin'e ihtiyacım var şu anda derhal. Satın al Glitch Trap'ten kurtulduk arkadaşlar. Abi çok sıkıntı ya. Gerçekten sıkıntı bak. Size bir şey diyeyim mi? Ben buna ölüyormuşum yarım saattir. Onu fark ettim. Bu çok zor bir şey bak. Şimdi bunu ışık sisteminden yoklamamız gerekiyor, tamam mı? Bu bir anda yok oluyor. Yok olduğu zaman bütün mekandaki kameraları tek tek incelememiz ve bunu bulmamız lazım ki çok zor. Yani abi oyunda kaç tane kamera var? yirmi, otuz, kırk tane kamera var. Herhangi birisinde olabilirmiş. Ve kameralarda öylece gezinirsem ben muhakkak ölürüm. Çünkü oyunda Promo Springtrap diye bir karakter var. Tamam mı? Üçüncü kattaki kameraları incelerken buna denk gelirsem ben her türlü ölüyorum yani şey hızlı değiştirirsem vesaire. Sıkıntılı bir karakter. Bu yüzden ben onu çıkarmak zorundayım. Hiç kusuruma bakma. Senden nefret ediyorum. Aa! Ne? Lan oğlum palyaço çıktı ve kameramızı kırdı az önce. Vay arkadaş. Ka- kameramız kırıldı şu anda. Hadi be. Glitchtrap'in jumpscare'ı güzelmiş bu arada. Fark ettiniz mi? Pes pembe gözleri var böyle. Ah! Lan oğlum bu yeşil Freddy hayatımda ilk defa beni öldürdü. Vay arkadaş, ben, ben onu her zaman iyi niyetli birisi sanıyordum. Tüh. Şimdi şöyle düşünün arkadaşlar. Bu oyun gerçek hayatta olsaydı şu an haritada on dört tane Springtrap varyantı var, tamam mı? Springtrap'e benzeyen yaratıklar var. Düşün yani on dört kişi bir tane <laughs> tavşan kostümün içine giriyor, ölüyor ve çürüyor. Şu kostümlerin kokusunu düşünseniz yani mekanın içinde on dört tane ceset var. Ö! İnsan yanında duramaz.
Pabucum dama atılmak üzereydi az daha. <laughs> Of, yine geldi o herif. Nefret ediyorum ya. Bir kere Deadcoin alsam ne olur acaba? Onu merak ediyorum. Birazcık para toplayalım. Glitchtrap'in kasetini alalım. Daha sonra da Deadcoin alalım. Ve bu iş burada bitsin. Artık bir Deadcoin'imiz var arkadaşlar. Gerçi her karakterde Deadcoin kullanamıyoruz. Bunu biliyor muydunuz? Ee, yani bilmiyorsanız bilmemeniz gayet normal. Olağan. Saat beş, on beş saniye kaldı. Deadcoin'i kullanacak birisini bulamadım ve aynı zamanda enerjimiz de bitme, bitti sayılır. Her neyse, ben gece bitmeden önce bir kere daha kaset alayım ki işimiz güvence altında olsun ve... Ah, yarım saat harcadım lan buna. İnanabiliyor musun? Plush Trap'lere ölmek pek güzel <laughs> hissettirmedi açıkçası. Oğlum, Springtrap'ten ziyade Plush Trap'ler canımı okudu lan. Bir de iki tane robotu çıkarmak zorunda kaldım ya, o bana çok koydu. Oo, doksan dokuz bin dokuz yüz doksan puan yapmış. Kim yaptıysa bilemiyorum ama yüz bin olmasına minnacık bir şey kalmış ya. İnanamıyorum. <laughs> Yazık olmuş. Neyse, buradan çıkalım. Vay be, şu bütün Springtrap'ler benim canıma okudu. Ben terden geberdim şu anda. İnanamazsınız ama gerçekten bittim. Şimdi bu bölüm bir kişinin isteğini yerine getirdik ve bütün Springtrap'leri oynadık. Şimdi ben bir sonraki bölümü oyunu güncelleyip içinde yedi yüz kırk beş tane karakter olan sürümünü indireceğim, tamam mı? Şu anda beş yüz yetmiş yedi taneydi zaten. Bir sonraki bölüm Security Breach karakterlerini oynayacağız. Şu anda bu sürümde hakikaten Security Breach karakterleri yok. Yani Security Breach değil de hani Security Breach'ten önce Scott Cawthon'ın yayınladığı garip bir oyun vardı. Onun karakterleri var burada. Aynen. Hatta bir dakika lan, Monty'nin neden böyle sekiz tane şeyi var? Allah Allah, bir dakika, bunları bir ekleyelim mi? Bence bir ekleyelim. Bunlar neymiş merak ettim. Bak diyor ki uzun neon Monty. O olduğu yerde bekler, seni izler diyor. Şunları bir ekleyelim bakalım. sekiz tane böyle karakter var, Allah Allah. Acaba bunlar şey mi? Puan kastırmak için bir tuzak falan mı? <laughs> Merak etmiyor da değilim. Şunları da bir oynayalım. Daha sonra bu, bu bölümü yavaştan bitirelim. Ve de <gasps> hiç, hiç beklemiyordum da bunlar saldırıyor mu lan? Oğlum çok cins bir şekilde bana bakıyor bunlar. Nefret ettim. Tamam, şimdi mevzu anlaşıldı. Evet, mevzuyu anladım. Kamerayı her indirip kaldırdığımızda bunlar bize jumpscare atacak. Dikkatimizi dağıtacak. Oğlum iğrenç bir şey la bunlar. Bir de ofisin önünü falan da kapatıyorlar bak.
Ya nefret ediyorum. Bak Foxy'yi göremiyorum bile sırf bunlar yüzünden. Berbat bir şeylermiş lan bunlar. Ay. Deadcoin işe yarıyor mu acaba? Bir deneyelim mi? Oğlum bu Monty'lere Deadcoin bile işe yaramıyor. Çüş. <laughs> Ay hiç hiç sevmedim. Ben çıkıyorum buradan. Demek böyle karakterler de var diyecektim. Oy çok aşağı gittik. Bu arada aha aşağıda bir anahtar var. Bir anahtar aldım da o nerenin anahtarıydı acaba? Bir dakika ben acaba ben o anahtar ile ne yapacağım? Hiçbir fikrim yok. Ha bir dakika bir dakika. Bak burada bir anahtar simgesi çıktı, gariptir. Demek ki ana menünün kenarından köşesinden bir yerden anahtarlar bulacağız. Az önce listenin en aşağısında onları bulduk. Gariptir. O zaman bu bölümü burada bitirelim. Bir sonraki bölüm artık e, <laughs> yine iki yıl önceden kalma challenge'ları yapmaya çalışırım. Her neyse, hepinize geldiğiniz için, izlediğiniz için çok teşekkür ederim ve bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın ve bay bay.